Selamlar. Mr. Robot dizisinin 2. sezon 5. bölümünde ne oldu videomuza hoş geldiniz. Baştan uyaralım. Bu incelememizde bölüm hakkında spoilerlar var. Sonra şaşırıp ne oluyor demeyin. Elliot'un 4 bölümlük PC orucu nihayet bitti ve ilk iş olarak yeni projesine başladı. FBI'ye hackleme. Ne kadar başarılı olacak önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Geçen sezondan Elliot'un Çelik Dağı Raspberry Pi ile hacklemesini hatırlarsınız. Parmak izlerini üzerine bıraktığı için Elliot'u yakalayacaklar diyorduk. Ama şans mı kader mi bilinmez. Bulan arkadaş her yerine dokunmuş. En azından buradan Elliot'a ulaşamayacaklar. Tyler Wellick'in eşi giderek daha ilginç bir karakter olmaya başladı. Emrinde çalışan adamlara direkt öldürme talimatı verebiliyor. Ama bu bile basit bir şekilde değil, hedefin anlayacağı bir biçimde gerçekleşiyor. Tyler'a bir şey yaptıysan seni öldürürüm demişti Elliot'a. O gün çok ciddiye almadığımız bu tehdit bugün çok ciddi. White Rose yani Beyaz Gül lakaplı Çinli Kara Ordu lideri Çin'in Güvenlik Bakanı çıktı. Geçen sezon onu kadın kıyafetleri içerisinde zaman konusuna kafayı takmış biri olarak tanımıştık. Bunun rol olduğunu iddia eden büyük bir kitle vardı. Bu bölümde öğrendik ki gerçekten zamana kafayı takmış ve de kıyafetlerini özenle seçiyor. Çinli Karanlık Hacker Ordusu'nun Çin'in Güvenlik Bakanı'na bağlı olması yeni bir soru işareti çıkarmadı değil. Bu karanlık ordu acaba Çin'in resmi askeri kanatlarından birinin parçası mı? Veya Çin hükümeti bu hack'e bilerek ve isteyerek izin mi verdi? Önümüzdeki bölümlerde cevaplarını bekliyor olacağız. Elliot'un Ray'in sitesine login olurken kullanılan kullanıcı adını fark ettiniz mi? Dread Pirate Roberts gerçek hayatta Silk Road yani İpek yolunu kuran hacker'ın adıydı. Bu sitede internet üzerinden anonim olarak uyuşturucu ticareti yapılıyordu. Tabi Ray'inki gibi köle ticareti ve diğer ağır suçlar yoktu. Ama gerçek hayattaki benzerine yapılan bu gönderme gözümüzden kaçmadı. Angela, Evil Corp'taki kariyerine emin adımlarla yürüyordu. Yavaş yavaş Angela'yı kaybediyoruz sanmıyor değildik. Ama hapis korkusu onu tekrardan doğru yola soktu gibi. O da artık F-Society'nin bir parçası. Bölümün sonundaki otel baskınında kan gövdeyi götürdü. Diziye bu sezon katılan Dom dışında FBI'nin Çin'e gönderdiklerinden kimse hayatta kalamadı. Tabi Dom'un hayatta kalmasını bekliyoruz. Ama işi mucizelere kalmış gibi. Elliot, Ray'in sitesinin gerçek amacını sonunda fark etti. Sitede köle ticaretinden roket atara kadar her türlü yasa dışı sektör faaliyet gösteriyor. Artık tekrardan internetin Batman'i olacak diyorduk ki bölüm sonunda Joker tarafından yakalandı. Bölüm başındaki şu acayip sesleri duymuşsunuzdur. İnternet dedektifleri de bunu duydu ve de gizli mesajı çözdü. Bu aslında bir resmin ses üzerinden aktarılmasıymış. Normal resme çevirdiğinizde bu fotoğraf çıkıyor. İnsan gerçekten hayret ediyor. Tabi bütün bunlar hala Elliot'un bir hayal ürünü olabilir. Belki Elliot 11 yaşında düştüğünden beri dünyayı sadece hayal edebiliyor ve her şey tamamen gerçek. Sizce gerçekte neler oluyor? Bu sezon nasıl bitecek? Yorumlarınızı aşağıya alalım. Beğendiyseniz bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.